Herkese merhaba Cazip Kurgu TV ailesi. 16 Mart günlerden pazar, İzmir programı tahminlerimle sizlerle birlikteyim. Çok güzel bir İzmir programı var. Bunun için video çekme gereksiniminde bulundum. Program genelinde 9 koşu var. İlk altılı ganyan, evet o da fena gözükmüyor. İlk 3 koşuyu da yorumlayacağım. Biraz yüzeysel geçeceğim oraları. Ama asıl önem verdiğimiz nokta ikinci altılı ganyan olacak tabii ki. Şimdi sözü fazla uzatmadan birinci altılı ganyan yorumlarımıza geçelim. Günün birinci koşusuyla birlikte ilk altılı ganyan başlayacak. Şimdi bir numaralı Melih Tay. Burada son yarışını gösterişli güzel kazanmıştı. Safkan'ın yükselen bir formu var zaten. Yine uygun bir grup bulmuş. Kazanabilir. Ama burada takip hatlarım var. Bu sefer tek başına bırakmayacağız. Son yarışında bankomuzdu. İlk ciddi rakip olarak 9 numaralı Ikigai diyeceğim. Yani bu safkan böyle bir aşama kaydeder gibi. Çünkü bu at ara verdi malumunuz. Yaklaşık 4 ay araya gittiler. Peş peşe yarışlar koştu. Son iki İzmir kum yarışı fena değil. Mesafe uzun olmasına rağmen. Şimdi tam mesafesine dönüyor kum pistte. Bu atın Bursa'da geçtiğimiz sezon 1.36 ile kazandığı yarışı var mesela. Yani bu gruptan aslında üstün bir isim. O yüzden uygun grubu, uygun kiloyu bulmuşken sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Mutlak surette Melih Tay'ın ilk rakibi olarak öneriyorum. Ekonomik kurgulara son olarak da 10 numaralı Soğuk Kuyu'yu tercih edebiliriz ki Bekir Mert Mırık gibi formda bir pilotu var. Artı olarak son kum yarışında 1600'ünü 1.55 koşarken ciddi bir grubun dibinde bitirmişti. Bugün grup müsait, kuponlarda mutlaka bulunmalı diye düşünüyorum. 1-9-10 her kurguda olmalı ama daha genişleteceksek burayı sırasıyla İstanbul'dan gelen ekürülerden 4 numaralı Kızgın Yürek. Ne zaman ne koşacağını kestiremediğim kısaları bir tık daha iyi olan 7 numaralı Avşıntay'dan ciddi bir sürpriz gelebilir. 11 numaralı Ceylan Mazen ve son olarak da 8 numaralı Esmer da geniş oyunlarda değerlendirilebilir. İkinci koşuya geldiğimiz zaman burada ilk yarışını fena bulmadım. Startla birlikte liderlik hamlesi gelebilecek 2 numaralı Brave Fire'la söze başladım. Liderlik alırsa çıktığı gibi bitirebilir. Potansiyelli bir tay olduğunu düşünüyorum. 6 numaralı King of the Dragon. Bakın ilk defa start alıyor. Şu mesafe biraz daha kısa olsaydı belki bununla riske bile girerdim. Taylar için 1600 metre çok uzun bir mesafe ama çok da ciddi hazırlanmış. İdman pisti görüntüsünü çok beğendim. Mesafeden etkilenmezse çok iyi koşar. İkinci sıraya mutlaka yazalım. 8 numaralı Shadows Enigma son yarışta ciddi bir problem yaşadı. Bugün o problem saha içerisinde yükseltmezse ki iyi de hazırlıklara sahip, bir tık nefes yapma ihtimali var. O yüzden 3. sıraya aldım. Grubun üzeri bir kalitesi var normalde. 4. ve son sıradan ekonomik kurgulara 7 numaralı Mickey Blue Eyes'ı da mutlaka değerlendirelim. 2, 6, 8, 7 fazlasıyla yetmesi gerekiyor normalde ekonomik kurgular için ama daha genişleteceksek 5 numaralı Gent King'de idman pistinde fena durmuyordu. Kapalısı olsun diye yazılabilir geniş oyunda. Üçüncü koşuya geldiğimiz zaman 4 numaralı Obi-Wan Kenobi aradan bir döndü, pir döndü. Çok ağır siklet altında bekleme yarışıyla çok rahat bir yarış kazandı. Bu grubu da geride bırakabilir dinçlik engeline takılmazsa mutlaka ilk sıradan yazalım. Önde temposunu kurup tek başına kalma ihtimali yüksek olan 6 numaralı Kamboçyalı ilk rakip olur.
3 numaralı Berite pilotu biniyor. Gökhan Kocakaya bu ata iyi biner. 3. sıraya alalım. 7 numaralı Ateş Prens yarışlar gördü. Son Antalya yarışında tempo olmamasına rağmen bitirdiği yer iyiydi. Takip atımdır, mutlaka yazalım. 2 numaralı Speedrunner, 5 numaralı Canencam ve 1 numaralı Ghost Runner'a kadar gittim. Biraz kalabalık tuttum bu yarışı. Şimdi geldik bizim için daha önemli nokta ikinci altılı ganyana. Dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak malumunuz. Şimdi burada biraz riske girdim. 3 atla geçeceğim ben burayı. Favorim de net şekilde 4 numaralı Grey Copter. Yani son yarışında da banko olarak oynadık. Net şekilde nefes yaptı son yarışında. Onu söyleyebilirim. Bu kez çok daha hazırlıklı geliyor bu yarışa. Gözlük kulaklığının yanına bu kez Dilba takısı eklenmiş. Kadir Tokaçoğlu biniyor. En dış kulvar çekmiş yine. Dıştan doldurup gelip liderlik alırsa zaten yarış yapmaz bu grubu. Onu net şekilde söyleyeyim. Bakın bunu nereden çıkardın diyeceksiniz liderlik hamlesini. Hayatının ilk yarışında Black Galaxy gibi bir ismin arkasında iki konumlanmış bir at Grey Copter. Onu söyleyeyim. O yüzden burada alma ihtimali yüksek. Alırsa durmaz zaten, kazanır. Alacağını bilsem yalnız başına bırakırım. Bugün net favorim ama iki rakip önereceğim. Bunlardan ilki net şekilde bir numara Black Breeze. Safkan'da ciddi şekilde formunda ileriye gidişler var. Yani gözlük takısını falan çıkarttıktan sonra, takısız koşmaya başladıktan sonra özellikle bir önceki 1400 yarışında önde yapayalnız kalan, yürüme temposuna giden Petrico'ya avlanmıştı baş farkıyla. Yaptığı sprint çok etkileyiciydi. Son yarışında uzunda bile ikinci oldu. Bugün yeniden mesafesine dönmesiyle Grey Copter bir tık eksik kalırsa Dark Breeze'den ciddi şekilde iyi yarış gelecektir. En ciddi rakibidir. Bir de son sıradan 2 numaralı Dark Soul'u önereceğim. Bu safkan da bilginin ısrarı var. Burada bir iki attan inip bu atı tercihliyor. Son iki yarışı asla ölçülü 1900'de beni etkileyen yarışı bir önceki 1600 yarışı. Startta kalmasına rağmen dolu kantarma gelip ikinciliği The Eagle arkası yarım boyla The Eagle'a kaybetti. The Eagle bir yarış sonra bir daha kazandı Bursa'da. Yani kalitesini buradan anlayabiliriz. O yüzden son sıradan da bu ata şans tanıdım. 3 atla geçmeye çalışacağım ben burayı. 4-1-2 gibi bir sıralamam var. Günün 5. koşusuna geldiğimiz zaman ise burada da net bir şekilde favorim 6 numaralı Pehlivan Yıldızı olacak. 1200 metre mesafeleri çim kum ayırt etmeden çok farklı koşan bir tay. Bir kulvar çekmiş. Startla birlikte öne düşecek. Dark Sugar, Diamond of Bodrum gibi isimlerin hemen arkasına bariyer dibinde müthiş bir yer tutacak. Mustafa Çelik yerini kaybetmeden buradan yürürse öndekilerin durduğu an bayrağı devralıp arka tarafa da sprint hakkı tanımadan bu yarışın kazananı olabilir. En çok tuttuğum isim bu isimdir. Onu belirteyim. Benim mutlak favorim olacak ama özellikle ve özellikle ilk yarışını çok beğendiğim, kapattığı ara çok iyi olan, idman pistinde de adeta yanan 8 numara Roxelena isimli safkanı da eğer ki ilk yarışı dinçlik falan değilse bugün evet bir tık grup sertleşiyor ama ben bu atın potansiyeline inandım. Mutlak surette Pehlivan Yıldızı'nın ilk rakibi olarak sizlere önereceğim. Üçüncü sıradan önereceğim isim 2 numaralı Dark Sugar. Yani önde kalması lazım. Startla birlikte ön hamlesini yapacaktır Kocakaya'yla. Tabi Diamond of Bodrum'da bu kez Özcan var. Sert başlayacak büyük ihtimalle.
Bakalım yani Dark Sugar'ın direnci bu koşuya yetecek mi? 3. sıraya aldım. Bir de ben Diamond of Bodrum diyeceğim ön taraftan. Çünkü Diamond of Bodrum da Özcan sopayı çevirip Dark Sugar'ın önünde konumlanabilir. Konumlanırsa şaşırmam. Öyle bir taktikle de zaten Diamond of Bodrum bu yarışı kazanır. Onu söyleyeyim. Biraz arkası zayıf Diamond of Bodrum'un ama alması durumunda çok farklı koşar. Yani kısacası iki tane önden at yazdım. Dark Sugar, Diamond of Bodrum. Bir tane önün arkasından Pehlivan Yıldızı, bir de arkadan gelecek Roxelena. Ben 4 atla geçmeye çalışacağım bu yarışı. Mantıklı 4 at yazdığımı düşünüyorum. 6-8-2-3 sıralama. Günün 6. koşusu tabii ki günün de aynı zamanda en önemli mücadelesi. Ege derbisine geldiğimiz zaman tabii ki Deperman. Ben de herkes gibi Deperman tarafındayım. Yani Allah kaza bela vermezse inşallah vermez. Ayakları düz bassın. Yani uzun da ülke geneline çok fazla bir at Deperman. Onu belirteyim. Şimdi bakıldığı zaman bugün her zaman geçtiği rakipleriyle mücadele veriyor. İzmir kumunda ne kadar sevdiğini son yarışında gösterdi. Yani bu at için aslında pist ayırt etmiyor diyebiliriz. Yani İzmir'e gidiyor kazanıyor, Ankara'ya gidiyor kazanıyor. Yeter ki kaba kum ve uzun olsun. Yani bu şartlar altında kazanıyor. Bugün de yine harika hazırlıklara geleceği bu yarışta resmi geçit yapacaktır diye düşünüyorum. Ayakları düz bassın. Şimdi 7. koşuya geldiğimiz zaman cazip favorim 6 numaralı Makul olacak bu yarışta. Şimdi ilk bakışta dedim ki ya ön tarafta gidecek atlar var. Gutshot, Rotasız Kaptan, Makul, Miralay'ım. Yani Rage of the Wind, yani burada tempo oluşur, arkadan gelenler kazanır demiştim ama daha sonrasında derinlemesine incelediğimde Makul'den burada hiçbir at liderlik alamaz diye hissettim. Çünkü Kinay arkaya yatabiliyor. Bir önceki yarış arkaya yatıp kazandı. Rotasız Kaptan hiç gidememiş son yarışında izledim. Miralay'ımla bugüne kadar Makul iki kere karşılaşmış. İkisinde de 3-4 boy önünde konumlanıyor Miralay'ımın. Geriye bir tek Rage of the Wind kalıyor. O ayarsız gitmiş son yarışında. Ama her zaman gidebilen bir isim değil bu isim. Yani bugün Rage of the Wind biraz kontrollü başlayayım derse Makul önde yapayalnız kendini bulabilir. Son yarışında ne oldu Makul'e? Son yarışta start çıkışında tökezleme yaşadı. Devrilme tehlikesi atlattı. Doldurup geldi. O aralardan maralardan çıktı. Öndeki atın kaybetmesine sebebiyet verdi. Yine temposu çok sert çünkü tutamıyorlar atı. Şimdi bugün aynı sıkıntıyı yaşamadan liderlik alacaktır bence. Virajı da böyle 2-3 boy önde dönerse o noktadan sonra yakalanmadan sürprize imza atabilir. Makul'e mutlaka ilk sıradan şans verelim. En ciddi rakip olarak Makul'e 7 numaralı Harlan Draka diyeceğim. Harlan Draka da sevdiği için piste kavuşuyor nihayet. Yarış sürate binerse Makul bir el freni çektiği an ön tarafta arkadan kuvvetli gelecektir Harlan Draka. Sonrasında 5 numaralı Crazy Amazon'un ciddi bir kulvar avantajı var. Çok iyi hazırlandı bu yarışa. Zaten formda gitmişti araya. Mutlaka yazalım. 1 numaralı Gutshot Gökhan Kocakaya ile sonlarda güçlü gelir. Çimi çok sever. Ve bir de aradan sonra eksik olduğu kumda yarış gören çim pistte sınıf seviyesinde olan bir isim 10 numara Resnesiz'de kupon olmaz. Toplamda 5 isimle burayı rahatlıkla geçebileceğimizi düşünüyorum.
Geldik günün 8. koşusuna. Şimdi burada 8. koşuda ön plana alacağım iki isim var. Ekonomik kurgulara yeterli buluyorum. Bunlardan ilki net şekilde 9 numaralı Türkan Hanım. Yani Türkan Hanım ben son yarışını çok beğendim. Reyhan Gelin'in yürüme tempolarıyla önde götürdüğü yarışta gerilerde virajı dönmesine rağmen akışlı bir sprintle ikinciliğe girişi kıymetli. Ki bu atın uzunu bence bir tık eksik. Kısaları daha iyi koşuyor. Bugün bir tık tempo olacak yarışta sonlarda etkili gelebilir. Kendisini tanıyan pilotuyla mutlaka ilk sıradan şans verelim. En ciddi rakip olarak ise aradan sonra iki yarış gören kalite bazlı bu grupla alakası olmayan bir isim. Son yarışında bir tık kıvılcım alsaydım belki bankoya bile gidebilirdim ama yani aradan sonraki yarışını çok beğenemedim. Acaba formsuz mu? Ama Ali Yıldız da atlamış atın üzerine. 7 numaralı Müzeyyen ablasız kupon olmaz. İzmir'de katıldığı tek yarışını sert grupta güzel bir şekilde kazanmıştı. O yüzden 9 ve 7 her türlü kuponda olmasını isteyeceğim ikili. Ekonomik oynuyorsak böyle geçebiliriz ama daha geniş oynuyorsak Ankara'da geçtiğimiz sezon kısa vade yarış bile kazanan, son Antalya yarışında da mesafe uzun gelse de bir yere kadar gelişini çok beğendiğim 2 numaralı Aselim'den tatlı bir sürpriz gelebilir. 3. sıraya çizgi sonrasında geniş oynuyorsak ilk sıradan mutlaka yazalım. Sonrasında inişli çıkışlı performanslar sergilese de bu pilotuyla uyumlu olan 3 numaralı Ateş Bahar ve son sıradan da önde yine bir şekilde yalnız bırakılırsa diye mesafesine geri dönen 8 numaralı Reyhan Gelin'e de son sıradan bir çarpı attım arkadaşlar. Şimdi kapanışa geldiğimiz zaman startla birlikte burada çok yüksek ihtimalle Kaya Alp Bey liderliği alacak. Hemen arkasına Akaydın, Editör gibi isimler takılacak. Ama çok tempo beklemiyorum. Yani Akaydın son yarışında gitti ama giden yoktu orada. Şimdi burada Kaya Alp Bey gibi ciddi bir rakibi var. Kaya Alp Bey önde bıraktığı takdirde yani şöyle ilk 400, 600, 800, 1000 geçişlerini bir tık rölantiye alabilirse Kaya Alp Bey ön tarafta durmaz. Onu söyleyeyim çünkü bir önceki kum yarışı çok kıymetli bu atın. Son yarışında dinçlik sonrası yarışına takıldı. Bir de gidişat da dezavantajlıydı. Bugün bildiğin çok avantajlı gidişatta mutlaka Kaya Alp Bey ilk sıradan şans verelim. Favorimdir, en ciddi rakibi kendisini yakın markajda ikincilikte takip edecek Akaydın olacak. Bomboş siklete sahip. <coughs> Çim pistte bu at kuma göre çok farklı koşuyor. Mutlaka yazalım bu genç safkanı. 8 numaralı Uzun Tay. Çim pistte bekleyen bir diğer isim. Bugün çim piste çıkıyor. Yarışta tempo olsaydı belki buna bile yönelebilirdim ama tempo görmediğim için 3. sıraya aldım. Sonlarda güçlü bir sprint bekliyorum. Yine ön grup içerisinde konumlandığı yarışlarında farklı koşan, tempo aramayan bir isim. Yani temposu yarışları daha iyi koşuyor. 10 numaralı Editör 4. sıraya koydum. 3 numaralı Baba Ertürk kumda gördüğü yarışların ardından etkili olduğu çime çıkıyor. 7 numaralı Sufle yine çimde çok daha farklı koşan bir isim. 2 numaralı Selcan Hatun ve ağır kiloları kaldıran bir isim. Yarışlar gören son sentetik hızlı pist yarışında beğendiğim 1 numara Havzalı. Ekonomik kurgularda birlikte değerlendirilsin. 9, 11, 8, 10, 3, 7, 2, 1. Bunlar ayrımsız olmalı.
Daha geniş oynuyorsak 5 numaralı Kul Faruk ve 4 numaralı Natural'e de bir çarpı atabiliriz geniş oyunda. Dediğim gibi Kaya Alp Bey burada mutlak suretle, hatta 9, 11, 8 diyeyim. Yani olmazsa olmazlarım bunlar. Kaya Alp Bey, Akaydın ve 8 numara Uzuntay, sonrası zor yarış arkadaşlar. Benim İzmir analizlerim bu şekilde. Şuna takılmayalım. Depermen ağır AGF. Evet ama arka taraftaki diğer koşular zorlu. O yüzden ikramiye de çıkabilir bu programdan. Onu net şekilde söyleyeyim. Benim analizlerim bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Cazip Kurgu TV YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız ki biz bu kanalda paylaşımlarımızı sürdürelim. Desteğiniz çok önemli. Abone olmak, izlenmek, beğeni sayıları, attığımız videolara, shortlara beğeni sayıları, yorumlar, bunlar çok önemli bizim için arkadaşlar. YouTube algoritmasında yukarı çıkabilmek için. Sizlerden tek ricamız bu. Bundan sonra bu kendi kanalımızda fırtına gibi esmeye çalışacağız arkadaşlar Umut Aydın'la birlikte. Onun da sizlere selamını getirdim. Yeniden hepinize bol şanslar, hayırlı pazarlar diliyorum.